Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar abimle birlikte Survive The Killer oynuyoruz. Abi abi abi. Ölürler.
Hadi bir şey alalım.
O ne lan?
O sinematik.
Mor mor. Lan, slime canavarı mı yoksa?
Allah
O ne lan? <laughs>
tipi çok korkutucu.
Abiş. Abiş o ne? Aa, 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 aa. Abiş bu ara para da topla.
Valla benim sıfır.
Nerede yazıyor para?
Para yok ya abi.
Baksana bir.
Para kalsın benim.
Yok param. Benim var mı? Baksana. Bakabiliyorsan eğer.
Sen de 18 tane.
18 mi?
21'e geçmiş. Benimki de hiç olmuyor.
Ben 50 istiyorum. Ama şurada paralar doğuyor onlara. Peppa Pig. O ne? Peppa domuz. Domuz diyor başka. Abi bak yerde paralar var, onları al.
Biliyorum alıyorum da hani olmuyor.
Lan o ne? Bir şey geldi.
Alıyorum olmuyor bir de.
Olur olur, sen git bak şurada.
<laughs> Tamam.
Neyi alıyorsun? Gel gel gel. Abi.
Herkes paraları topluyor.
Ne abi? Büyük. Kaç katım bu benim? Aa, ben itme.
Ne ki? Ben canavarı bile görmedim.
Boyu uzun. Geliyordur. Aha bir. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7,
Aşağıda kalan güvende kaldı demişler.
6, 5, 9. Oo, Freddy.
Apo aşağıda kalan güvende kaldı demişler.
1, 0.
Benim kafama parça düştü.
Yazık. Kim öldüyse.
Apo orada isim gördüm.
Üstünde bıçak işareti olanlar abi şey yap. Tamam mı? Katil.
Az.
Canavar işte.
Biliyordur.
Bak orada.
Tabi biraz ama ben sanki çok oynamadım.
Freddy.
Ama burada görünmez bir şey var, gidemiyorum.
Freddy'nin kafasına sokulmuş gibi abi bıçak bak. Abi gördün mü?
Hapa ben burada kaldım, gidemiyorum artık.
Aa, ölmedik. Hatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar şu an.
Tabii oğlum, çok kolay şeyler.
Gelmek isteyen varsa gelebilir. Yani ben oynamak isteyen.
Bunlar çok kolay bir şey. Böyle bir daha bana şeyler yapmayın. Şeysin.
Şeyler.
At yalanları soyunda süpürle edeyim ben. <laughs>
Ne?
Ay.
Tamam. Gidiyorum.
Allah bedava. Oo, ben Apo'ya yaklaşmışsın.
Sen kaç, ben kaç?
Benimki 24, seninki 27. Ve benimki de 27.
Benimki kaç?
27.
Bilmiyorum. Para toplamayı diyorum ben.
Sıkıştım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Oo, burada bedava parçalar var.
Ne var? Abla. Nerede? Aa.
Ana benim üstüme çıktı ya.
Herobrine nerede? Akşam olacak. Herobrine görmek istiyorum. Nereye gitti? Aha üstte. Koş koş koş. Minecraft karakterlerine
Vallahi ben sana tek attım 33'üm. Darina oynamıyor.
kaç? Ben kaç? Ya.
Darina kim lan?
Bekle beni. Beni ya da bekleme. Sorun yok.
Ben gelemedim. Baba bedava mı?
Herobrine nerede? Herobrine aşağı düşürdük. Ha, güzel. Ben de aşağı indim. Herobrine! Herobrine. Oo, çok hızlı. Kız sonunda kurtuldu. Yazık.
Oğlum sen para topla. O arkadaşım bile geçmişsin.
Arkadaşım mı? Bakayım.
Not fair, yes.
Bakayım.
Bilmiyorum. Japon
Ha, para. Para.
kadar gelsin para gel.
Ayağım Dilay. Abi. Aa! Aa! O neydi ki?
Jason'dır. Benim adım Jason'dır. İki kere birden. <laughs> Arkadaşlar beni tecavüz ediyor. Lütfen abone olmayın.
Ya alın. Ha.
At yalanlarını. <laughs>
Burada da küfür etmeyin.
Şekiller aşağıda bulunmakta. Ben de bakmaya gideyim. Onun tipini alay geçeyim ben. Nereye? Oy, Darina 51 olmuş arkadaşım.
Oh, yeah boy.
Damlamadım arkadaşım.
Yapıyorum. Uf, geleceğim.
Benim param kaç?
Senin paran 27'dir. What the fuck?
Şimdi kız. Bakayım, bakayım. Aha, katili gördüm. Katil bu kız.
Katil?
Aa, katil bebek.
Oh, Annabella.
O ne Bella?
What the fuck?
O ne Bella? Bu müzeden kaçan değil mi?
Tabi buraya gelmiş. Resim çektiğini öldür. Atlıyorum. Ekranımız yerine olsun inşallah.
Oh, cesedim.
Yukarıdan parçalar düşüyor. İnsan parçaları ama.
Du diri diri. Ben para toplayacağım. Daniel aha. Sen arkadaş.
Tanila 72'ye çıkmış. Yani Quest 667. Ya şu havayı
Oh, oh, oh my god. Quest böyle şeyler yapmazdı. Niye yapıyor?
Quest 666 almış. Doğru geçmeyelim.
Of diyordum.
Para toplayıp da ne yapıyoruz burada? Amaç nedir?
Dürü, dürü, dürü.
Beni para bir yere doğru götürüyor ve.
Quest. Yapma. Quest'ten kaçma 5. Geliyor geliyor vallahi geliyor. Kaç kız kaç kaç. Quest.
Quest!
Şöyle yapalım arkadaşlar.
Dalila 70.
Quest tekrar.
Ya hiç bana iş değildir o.
Para topluyorum. Para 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 para.
Quest oradadır.
Ben aldım parayı.
Quest. Quest oradaydı ve ben hala kullanmamıştım.
Tabii ben 51 attım için.
Ya ben 42.
Oley be, oley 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 be.
Oh.
Az kalsın kafayı kaldı.
Benim alacağım paraları sen alma please. Lütfen ama ben para biriktireceğim ve fener.
Çık ne?
Abi şuradan akşam falan olunca şuradan fener alabiliyorum bak, alacaksan.
Bu kafa. Ben öleceğim.
Siren kafa in aşağı.
Ya. Ona parçalandı mı lan? Nasıl kafama?
Siren kafa nerede?
Oo. Vallahi hiç gitmiyor. Baksana uçan tekme atıyor.
Ne yapıyor?
Uçan tekmeyle bombalama atıyor.
Ya bunu. Bunu ben alacağım.
Sonra geliyor. Dı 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 dı.
Ben kaçayım.
Vallahi top bölgesine basarsan öğrenirsin. Darina benim arkadaşım küçük.
<laughs> Oo, bu sizik, silik hepsi ölmüş.
Darina Darina.
Siren kafayı ben göremedim. Allah.
Sıra halde yerde yatıyordu.
SpongeBob.
Bundan bir şey mi var? Buna koyayım.
<laughs>
<laughs> Çok komik.
Ya o para da benim.
Oğlum. Neredesin acaba?
Üstte. Ben gideceğim yanına. Nasıl bir şey? Şunu aç. Şöyle aç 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 aç. Tamam. Oo.
<laughs> Bir nasıl hello?
Kaptan Amerika oynayacağımı kafamı buldum. Ver bu. Ya ben aşağı ineceğim. Para toplarım ben. Bu. Düşer. Kafa ben gider. Pepi. Pepik. Koşar. Neredeymiş o?
Aa, birinin bacağı düşmüş yere.
Benim param kaldı. Evet güzel.
Çok korkunç değil.
Ay, elim kaşındı.
Herkes paraları topladı zaten hepsini.
Tabii ben param mük. Yani.
Abi de 13 bin.
Şimdi.
Space Mine 6 0907'de oyuna katıldı. Ya gerilim müziği sona erdi.
Ben.
<laughs> Aha, fake. Hello fake. GG ver abi, müziği geldi aklıma. Gerilim müziği geliyordu. Ooo, I'm gonna get kaleci gibiyim. La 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 la.
Abi. Abi.
Oh. <laughs> Alt kamera göster. Abi karaba geçiriyorum.
Boğaz beyazmış.
Hayalet.
911, what's your emergency?
O ne abi? Tam arkamda doğdu.
Gerilim o zaman. Şu aşağıda aa sen 78.
Lan. Ama.
Al onu da seninle birlikte oluyoruz. Nerede lan? Yere düştü abi aşağıda.
Tamam şimdi alayım.
Allah! Testere reis var ya o.
Testere reis değil.
Oha sen 81 olmuşsun.
Ya bir şey yapmaz. Ya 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 ya.
Ne koyayım biz de bekle. Biz de bekle oğlum. Ben seni bekledim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben trolleyen adam abiş kollayacak. Abiş.
Ben oynamıyorum. Çıkıyorum. Darino.
Direkt gel gel, çok merak ettim.
Oğlum.
Aa! Tam önümde doğdu.
Nasıl bir şey?
Abi!
Üzgünüm.
Öldü.
Seni sevmek adamı. Allah Ekber. Olmaz. Kardeşimi kendi yerde bırakamam. Buradaymış zaten.
Abi!
Lan burası
Attı.
Aa, ay. Abi, hayır, abi, abi.
Fake attım. Help me. Aldım ben, verdim ben. Oğlum din şarkısı söylüyoruz. Tövbe tövbe tövbe. Burada kafa var. Aldım ben, verdim ben. Yangın çıkmış oğlum.
Doiling.
Öyle mi?
Doiling.
Darın geldi aklıma.
Abi Dragon ağzını bir görelim abi, bu ne? 180 derece açılmış.
Allah. O muydu Dragon?
Drake o değil, başka bir çeşit daha var. Bu arkadaşlar hangi karakterden korkuyorsunuz? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Oha geliyor yemyeşil. Elmo.
Ben Allah'tan korkarım, başka bir şeyden korkmam.
Abi üstüme geçsene.
Ama oyunda Drake'den korkarım.
Abi üstüme geç. Altıma geçsene sen be.
Bu ne abi? Bakalım.
Ama sen altıma geç.
Sen neredesin?
Ben doğduğum yerdeyim.
Geliyordu. Durun. Abi bir şey alacağız, tamam mı? Alalım mı sence? Şunu alayım. Aldım ben, verdin sen. Aşağıda mı Ya Joker abi. Joker abi diyorum. Joker sus bak.
Neredesin?
Derim. Aa! Joker beni öldürüyor abi. Abicim ben söyleyeceğim seni.
Yangınlar yanıyor.
Ne?
Yangınlar yanıyor.
Evet. Yanabiliyor.
Ay yanıma gel. Yanıma gel artık mı?
Geliyorum abi.
Havaya uçacağız.
Nasıl?
Havaya uçacağız.
Dedi ki götür beni aya.
Hadi hadi hızlı ol. Gördüm seni. Hadi gel. Altıma geç. Ya da şuraya geç sen. Ha, orada dur. Dur. Bak dur öyle.
Sen beni gitme abi.
1, 2, 3 zıpla. Bak havaya uçuyorsun, gördün mü?
Okey de burada ne oluyor?
Niye atlıyor?
Oo, My God. Ama sen paralarda 93'ten bekleme.
Aha. Yanıma geldi aşağıya.
Oyun kastı.
Aşağıya gel. Oğlum.
Param kaç oldu? Ya sen beni beklemiyorsun, küstüm.
Ali kaç. Allah çok. Aşağıya atla.
Hayır, dostum buradayım. Şu.
Para toplamayacaksan
Geliyorum, bekle. Para mı dedin?
gel. Topla. Abi o parayı al. Orada dur. Aldım. Şimdi bak iyi. Dur. Dur dur, ben de zıpla deyince. Öyle kal. Biraz geriye düşmeyeyim. Dur sen ittirme.
Sen itiyorsun beni.
Bak 1, 2, 3. Ya, bozuluyor. Sen bir düzgün dur.
Duruyorum abi.
Ya yerinde dur.
<laughs>
Yerinde dursana.
Ya.
Sen ya da üstüme geç.
Geliyorum. Red, red red gir. Kırmızı bir şey kızıyor ya. Hadi. Bozuyorsun işte.
Şurada bir tane bir şey var. Gel be.
Geliyorum.
Şurada. Gel.
Parayı alayım.
Gel. Şurada bir şey var. Geçemiyorsun değil mi? Orada dur. Buraya doğru yürü ve zıpla. Çıkıyorduk az kalsın ya.
Çıkamayız abi. Şöyle sonsuzluğa gidiyor.
Ben çıkıyorum oyundan.
Çık. Zaten videonun sonuna geliyordum. Spet de yok. Spet de yok. Hadi gel. Videonun sonuna gelelim. Aldığım var verdin sen gel. Dol.
Bu biraz şey.
Gel. Bekle.
Dur.
<laughs> Aa! Öldüm.
Bana bir hareket çekti.
Bana bir hareket çekti o. Gel.
Hadi hadi. Arkadaşlar abone olabilirsiniz. Aslında benimki ondan daha çok aboneli. Boş verin.
Ya, yapma.
Ayaz.
Bol bol like bekliyoruz. Bol bol.
İstanbul'da Ayaz, İzmir'de pompalı tüfek.
Bol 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 bol.
Artık ne yaparsan yap.
Bol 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 bol.
Ya.
Biz yapana kadar klon geldi. Bay bay.